Okuyan goriller.
Ozan Berkay Erdoğan'la Pazar Sohbetlerine hoş geldin.
<laughs> Evet, çarşamba günü kaydedilmiş. Büyük ihtimalle perşembe günü yayınlanacak olan Pazar Sohbetleri. Mi?
Çünkü hafta sonu dinlerler diye düşündüm.
Hayır canım, koyar koymaz dinlerler diye hayal ediyorum.
Doğru. Küçük niş kitlemiz bunu bekliyorlardı zaten falan.
<laughs> Aynen aynen. Fena değil bu arada. Arada bana bir, bir kişi bir kişi yapıyor bunu da her soru cevapta falan podcast gelecek mi falan diyen.
Bana da soruyorlar.
Veya işte <laughs> ne konuş? Ha biri, biri de şey konu yani işte bir şey muhabbeti oldu. Biri işte bağımsız öner gibi bir şey demişti bir soru cevapta. Ben de hani bir şey önerdim ve onun üstüne ne önerdiğini hatırlamıyorum. Sandman olsun.
Hı hı.
Bu bağımsız mı ki gibi bir soru sordu bu işte podcast isteyen çocuk. Ben de bilmiyorum ki sence hani bağımsız değil mi dedim. Bilmem ki Spawn bağımsız mı <laughs> gibi bir şeydi.
Hı.
Böyle bir şey oldu olmasa hmm, e, bunu podcast'te konuşursunuz artık gibi beni darlamıştı ki iyi fena konu değil. Konuşamayız üstünde çok fazla ama bağımsız çizgi roman. Çizgi roman türleri olabilir.
Olabilir. Gen- geniş bir konu.
Şöyle gibi düşün. Şimdi bağımsız çizgi roman ne demek? Sen kafanda bağımsız çizgi roman ne?
Benim kafamda bağımsız çizgi roman D C ve Marvel'dan çıkmayan her şey gibi geliyor.
Değil mi? Yani hani çok uzun bir süre mesela Image'da inanılmaz piyasanın nasıl kıyaslıyoruz bilmiyorum ama üçüncü en büyüğünün Image olduğundan çok eminim.
Evet.
Marvel, D C sonra Image geliyordur. Başka kim gelecek?
Kesin.
Boom'un gelme şansı yok.
Yani yo, Image'in üçüncü gelmesinin tek sebebi çok fazla üretiyor olmaları olabilir.
Evet evet ve hani yaratıcılar da tercih ediyor Image'ı genel hak paylaşımından dolayı ve ama mesela Image kocaman şirket.
Evet. Evet.
Bağımsız mı? Image'dan çıkan bir iş. Yani Image bağımsız mı gibi bir şey değil tabii de.
Kafamda bağımsız olarak yani düşünüyorum.
Bağımsız.
Yani sanırım şu yüzden ayıracağım. Marvel ve D C çizer ve yazarlar sayfa başı para ödüyor.
Tamam.
Ee, Image gibi şirketler yanlış bilmiyorsam e, satış üzerinden pay veriyor şeye, yazarına ve çizerine.
Ha ha.
Bu yüzden sanki net bir ayrım da var gibi geliyor ekonomik anlamda da. Zaten ko- konu olarak da çok ayrılıyorlar.
Hmm. Ya fe- fena bağımsızlık şey değil yani parasını maaş alır gibi almıyorsan ve hani yaptığın iş üstünden alıyorsan bağımsızdır.
Evet, ben sözleşmeli çalışanım, ben freelancer çalışanım oluyor.
Hoş bir çizgi. Kabul olabilir. Olabilir, olabilir. Hoş bir bağımsızlık tanımı. Tamam, düşünmemiştim. Evet. Çünkü zor çünkü mesela Sandman bağımsız mı? Vertigo kitabı. Yani bağımsız mı? Değil mi? Ya herhangi büyük şirkette çalışıyorsan aslında bağımsız olma şansı yok. Ya bağımsız bayağı şey demek benim kafamda. Ben böyle bir şey yaptım.
Ben ben yazdım, ben çizdim, ben çıkarttım falan.
Ben dağıtıyorum. Evet, ben yazdım, ben çizdim, ben fotokopide bastırdım, ben yürüyerek çizgi roman dükkanlarına dağıttım. Ben bağımsızım.
Bağımsız olmak çünkü nispeten öyle.
Bir, biraz öyle.
Teorik yani mesela işte hani filmlerde de var yani de artık hani bizde tam öyle bir kelime karşılığı olmadığı için hani indie diye bir özellikle iki binlerin başında gelişen bir konsept var benim bildiğim kadarıyla iki binlerin başı.
Hı hı. Hı hı.
O artık hani mesela independent'ın kısaltmasıydı ama bir yerden sonra türe dönüştü mesela.
Evet.
Yani bizde hani öyle bir gelişim olmadığı için biz o bağımsız lafını veya işte hani fikren o bağımsızlığı dışarıdan aldığımız için o gelişmeye ve hani o temeldeki o hakikaten bağımsız yapılan işlerin bu duruma gelmesini görmediğimiz için bağımsızı bizim çizgi olarak çizmemiz daha zor bir halde.
Hı hı.
Ama ve lakin bağımsız artık biraz daha hani şeye hani bağımsız olmasının bir değerinden ziyade bir türe evrildi gibi.
Evet, bağımsız bir tür. Şu an tür.
Ee, çizgi romanda da bu hani şey gibi ki onu da kesin yani bunu e, yalan edecek bir durum vardır ama hani bir evrene dahil olmayan veya işte maddi olarak bakınca işte maaş alır gibi yapmadığın çizgi romanlara bağımsız diyebiliriz gibi.
Bence diyebiliriz yani de.
E, Yani iki daldan oldu ve yine ayrım yapmak zor oldu ama bir tanım istiyorsak
Hı hı. Evet.
bağımsız.
Ekonomik bağımsızlık.
Ekonomik bağımsızlık ve de <laughs> evrensel bağımsızlık olarak ikiye ayrılıyor bağımsız çizgi romanlar.
Evet.
Bir süper kahraman çizgi romanı muhabbeti var şimdi.
Hı hı.
Genel bu da yine alakasız başka bir şeyler üstünden benim düşündüğüm konu bu. İşte podcast yapacak mısınız bu konu yapın gibi bir hani yine birinin bir şeyler yapmasıyla bana gelen bir fikirdi. Şimdi süper kahraman çizgi romanı diye bir konsept var. Bağımsız olmayanlar diyebileceğimiz.
Evet.
Ha, yani çoğu süper kahraman çizgi romanı bir evrene dahil mesela işte yine çizgiyi biraz bulanıklaştırıyor ama işte Image'ın mesela Invincible'ın da mesela bir evreni var nispeten gibi.
Hı.
Neyse konumuz bu değil yani. Süper kahraman çizgi romanları, bağımsız olmayan çizgi romanlar dahilinde. Şimdi süper kahraman çizgi romanı bence şöyle bir sıkıntısı var. Bizim yine hani o şey gibi independent, indie, indie tür oldu, independent'tan geldi gibi bizim onu dışarıda almamız ve bağımsızlığa dair bir emin olmama durumumuz olması gibi süper kahraman çizgi romanları da bizde bir karşılığı olmayan şeyler aslında.
Hı hı.
Ya çünkü mesela ya Batman açıkçası çok boktan bir fikir.
Evet.
Bir adam var yarasa gibi giyinip kötüleri dövüyor.
Ve çok zengin falan.
Ve çok zengin falan. Yani şu anda günümüzde bunu bu şekilde düşününce hiçbir yeri yok.
Yok.
Kimse böyle bir şey sunsa kimse de bu yüzle bakmaz.
Evet.
Ama yani bu kötü fikrin altını dolduran iki şey var şu anda. Bir, üstünden seksen küsur yıl geçmesi ve onun artık bir apayrı bir şey dönüşmüş olması.
Evet.
Ve de asıl şey de eski, yani şu anda zaman ve toplanmış o içerik. Zamanında da onun bir şeyi varmış yani. Böyle bir karar yani nasıl diyeyim? İşte gangsterlerin olduğu bir Amerika'daymış ve hani silahlı kötü adamları döven silahsız bir adamın olması hani çok iyi bir fikirmiş. Veya işte ne bileyim Nazi yumruklayan Kaptan Amerika.
Hı hı.
Yani şu anda ya düşünce bir Kaptan Amerika getirse.
Yani şu an klişe gelen şeyleri klişe yap yani klişe olarak yaratan şeyler onlar olduğu için.
Evet o zaman bir yeri varmış.
Evet.
Şu anda da işte o, o yerinden bu yere doğru bir birikim olduğu için bir anlam ifade edebiliyor süper kahraman.
Evet.
Çünkü hani hakikaten çok saçma.
Saçma.
Kaptan Amerika yani <laughs> Kötü fikir. Hakikaten kötü fikir ama zamanında çok iyiymiş. Nazi yumruklayan adam. İnanılmaz. Çok iyi fantezi yani.
Evet, döneminde çok iyi fantezi, evet.
Evet evet yani. O yüzden mesela hani bizde böyle bir şey yapılacaksa Türk süper kahraman ki hani görüyorum işte yine işte gençler falan Instagram'da böyle hani yine hani bilmiyorum ben isim şey de hani işte Türk süper kahraman yapacağız.
Hı hı.
Türk
Ki genelde isimleri Kaan oluyor o karakterlerin.
ya gibi işte hani yani onun bir değeri yok şu anda günümüzde.
Yok.
Yani şu evet. Yani şu an mesela şey yapabilir, pardon lafını böldüm.
Ha- yeni süper kahraman fikri çok iyi bir fikir değil. Yani çizgi roman yapacağım. Bak yani çizgi roman e, süper kahraman çok seviyorum.
Ha ha.
Ve süper kahraman çizgi romanı yapacağım. Bu şu an iyi bir fikir mi bilmiyorum. Yani çok çok inanılmaz fikirlerin olması lazım. Onu ayıracak.
İşte altını bir şeyle doldurman lazım.
Evet. Ve şu an şeyi anlamakta zorlanıyorum. Türk süper kahraman yapma fantazisini anlamıyorum.
Yani
Yani bunu yeni bir süper kahraman duyurabilecek tek yöntem global olması. Bu tüm dünyanın görmesi lazım ki bir şeyi ye- otursun bir yer, bir yapı taşı olsun, bir bir şey olsun.
evet. Ki ama yine hani şey olması lazım mesela atıyorum, Türkiye'de yapacaksan veya tüm dünya global yapacaksan da bir şey olması lazım ya. Atıyorum Türkiye'de yapacaksam yani şöyle bir durum var şimdi mesela işte diyelim ki Kaptan Amerika Nazi yumrukluyordu ve bir yeri vardı, ünlü oldu, sevildi, edildi.
Evet evet, bir fark. Hı hı.
İşte İşte Batman silahlı gangster dövüyordu ve o dönemde bir yeri vardı ve sevildi. İşte ne bileyim Wolverine'in popüler olduğu dönemde, daha doğrusu ilk çıktığı ve popüler olduğu dönemde işte hakikaten herkes Steven Seagal filmi izliyordu.
Evet.
Herkes Van Damme filmi izliyordu ve hani o testosteron, o yumruk, o lar vardı.
Hı hı. Evet.
İşte ne bileyim Örümcek Adam'ın Kaptan Amerika'dan sonra popüler olmasının yeri de işte hani Amerika'da dertler bitti. Artık insanların işte kendi eziklikleriyle falan hani daha hayat daha normale indi ve hani sıkıntı daha içsel hale geldi ve o yüzden Örümcek Adam o zamandan beri çok sevilen bir kahraman dönüştü.
Evet evet. Ve o zamanın ergenleri de falan da alakalı.
Evet evet ve hala da o zamandan gelen birikimle Örümcek Adam'ı şu anda çok seviyoruz. Yani o zamanın ergeni olmasak da o zamanki ergenlerin üstünden biriken hikayeler olsun veya bizim onunla beraber gelişen hayat tecrübemiz olsun bir yer edindi bize.
Evet. Hı hı.
Yani o yüzden mesela biz mesela şu an bir süper kahraman yapacak, yapılacaksa ki gerek var mı yok mu tartışılır, şey falan olması lazım ne bileyim.
Evet.
İşte bekçi, geceleri bekçi, sabahları süper kahraman olacak ki bir değeri olsun veya işte ne bileyim Türkiye ne kötü ülke, çok kötü yönetiliyor diyecek anarşik bir süper kahraman olacak ki toplumsal bir yeri olacak ve o gelişecek. Yani daha sonra farklı bir şeye evrilebilir ama çıkış olarak o toplumsal o talebi doldurman lazım.
Evet.
İnsanların fark etmeden de senin onlara belli edebileceğin, fark ettirebileceğin toplumsal, o sosyal ihtiyaçlarını veren, karşılayan bir şey sunman lazım gibi geliyor bana açıkçası.
Net. Ya şey işte şu ana kadar işte o çıkan tüm süper kahramanlar bir şeyin derdinden çıkan bir karakter.
Evet.
Bizimkinin derdi İşte İslam'ı yayamamak mı?
<laughs> Ya işte bir de yani zor.
Ne bileyim abi, bir şey de bana.
İslam yayamamak da çok büyük bir dert mi bilmiyorum ama evet.
Ya işte ben, birilerinin derdidir.
Olabilir. Olabilir ama yani evet, yani bu eleştirme öyle bir eleştiri değil belki, öyle yapacaksan yap ama bir dolu olması lazım yani.
Evet.
Mesela işte şey vardı işte Planetary'de bir sayıda işte adları farklı tabii işte Hellblazer'ın cenazesi oluyor.
Temeli evet. Hı hı.
İşte bizim ekip de gidiyor ve işte oradaki karakterlere bakıyor. Her karakterlerin çoğu da işte Vertigo karakteri. İşte Sandman var, Swamp Thing var, işte benim tanımadığım bir sürü şey var.
Hı hı.
Ben de işte şey diyor yani o dönem işte o Vertigo ve çizgi romanın popüler olanları işte Büyük Britanyalıların yaptığı, yarattığı karakterler olduğu için hani şey falan diye bakıyor işte ya bunlar işte İngiliz bilmem ne bilmem ne bunlar. Tabii ki de bunlardan çıkacak. İşte çünkü bok gibi bir Thatcher onların başka neydi bilmiyorum da. İşte Margaret Thatcher'dan dolayı çıktı bunlar gibi bir şey vardı işte.
Hı.
İşte gaylere oy hakkı vermiyor. Yaşamakla gaylikleri tercih etmek durumunda kalan bir kadının altından çıkan bir ülkeden bunlar çıkar falan gibi bir yorum yapıyordu. O dönemin yine popüler kahramanlarına dair.
Güzel.
Güzel çizgi roman.
Güzel.
<laughs> Yani gibi hani hakikaten o yüzden bir şey olması lazım. Türk süper kahramanı yapmak istiyorsanız Türk evet evet evet.
Çalış, çalışın ve okuyun ya. Bu iki bin on altıdan beri m- mesaj alıyorum. Hikayemi çizer misiniz tarzında.
Ha.
Ve genelde
Siniz mi diyorlar? Saygıyla.
yok ya. Şöyle bir hikayem var bir bakar mısın falan gibi oluyor ya.
Tolunay Bey. <laughs> Daha mantıklı.
Yani şey falan işte oluyor genelde. Bir evren kuruyoruz. Giriş cümlesi bu oluyor. Yani şu an mesela yaptığınız bir karakterin anlattıklarımız gibi bir temeli yok. Ama sen yüzlerce kahraman yaparak şey girmeye çalışıyorsun.
Evet evet. Ya bir,
O birine tutunmuyorsun. Hepsini berbat fikirlerle çıkıyorsun falan.
evet, ya bir tanesinin dayanağı olmadan yapam yapılamayacakken, yapılamayacağını da görmüşken bir sürüsünü dayanaksız
Evet. Evet. Yani on beş kişi çalış- çalışıyorsanız on beşinizde o bir karakteri yoğunlansanız, yoğunlaşsanız muhtemelen daha kesin daha iyi olur.
daha iyi olur. Ya da hadi iki tane yap. on beş kişi. on beş kişi iyi ekip çünkü.
Evet evet.
<laughs> on beşi çok bir ekibe veremedim de on beş kişi çok olduğu için evet, iki karakter yap o zaman.
on beş çok kişi.
Üç karakter yap max.
Yani birden direkt Avengers'ı kurdum falan.
Kuraman. Oğlum adamlar film bile yaparken birden başladı işte.
Ama
Bir tanesini çekti on yıl oldu bir şey oldu.
evet abi.
O kadar kolay değil yani. Hani,
Yani çizgi romanda onların temelleri olmasına rağmen filmlerde bile teker teker işlendiler. Çünkü veremezsin, duygu veremezsin.
evet evet. Veremezsin. Ya karakterle bağlantı kuramazsın.
Motivasyonunu veremezsin onun.
Evet. Yani o bağımsız başlangıcı yapmayı göze almadan bu kadar büyük bir şeye ilerleyemen. Belki vardır. Belki mucizevi bir şekilde yaparsın. Çok da iddialı konuşmuyorum ama yapamazsın.
Muhtemelen. Binde bir, binde bir falan denk gelirse bin, bin kişi de çizgi roman yapmadığına göre yine çok düşüyor ihtimal.
yüzde doksan üç falan. Binde bir. <laughs> Sen biraz daha ağır konuştun ama. Evet, ihtimal zorunlu olarak sıfıra iniyor yani.
Evet.
O yüzden bağımsız bir şeyler yapmak ve bu bağımsız şeylerin hakikaten Ne kadar sizden olursa bu hani dediğim gibi toplumsal olursa daha kolay insanları kabul ettirmek ama daha senin yani yazarın veya çizerin veya ikisinin ortak veya ikisi tek kişi ise içsel derdinizi karşılaması her halükarda bir insan tarafından onu beğenilmesini kolaylaştıracak yani.
Ve şu anki ülke koşullarında ve şu dönemde herhalde her insana dokunacak bir dert hikayesi yazmak çok kolay.
Çok kolay olur bu arada.
Yani eminim ki biraz çalıştıktan sonra o hikayeyi e, çok albenili bir hale de getirilebilir yani. O dertten yola çıkarak.
Evet evet yani. Ya şey bile kolay yani. Mesela dediğim gibi bekçi süper kahraman yapacaksın mesela. Yani belli sınırlamalar işte işini, işi bence çok kolaylaştırıyor yani.
Hı hı.
Bu sanki şey şeyin öyle bir lafı var. Ne kadar eleştirsem de adamı. Alan Moore'un sanki öyle bir şey var. Yani belli sınırlar verildikten sonra o dahiliyette düşünmek hakikaten işi çok daha kolaylaştırıyor. Bu sanki şeyiydi hatta. Ben, ben öyle kalmış kafamda öyle kodlamışım. İşte Alan Moore'un Watchmen'i niye dokuz panel yaptığı şeyi sanki böyleydi cevabı. Hani belli bir sınır koymak işi hani hikaye yazarken veya bir kurgu oluştururken düşünmeyi ve haliyle oradan bir şeyler çıkartmayı kolaylaştırıyor.
Hı hı.
O yüzden hani toplumsal bir dert veya içsel bir dert bulup yaparsanız kendinizi sınırlandırıp ya da bunu bağımsız yapmayı göze alıyorsanız açıkçası bence kesinlikle yapma.
Yani bence süper kahramandan ziyade bir şeyler yaparsanız yine dertten, tasadan <laughs> yola çıkarak yani derdi yaşadığı evren genelinde değil de kişisel alanında çözmeye de çalışan bir hikaye yaparsanız eminim ki her insanın kendinden bir şey bulduğu bir hikaye çıkar ortaya.
Evet yani şey falan düşünsene yani ne kadar fazla insan çok kültürümüz olmadığı için okumayabilir ama yani genelleme yapıyorum ne kadar fazla insan okuyacaktır. Yani işte korku hikayesi düşün.
Hı hı.
on sayfalık. on sayfanın sonunda ne olduğunu anlıyorsun. Yani bir çocuk sürekli bir şeyin tribinde bir gerginliği var. İşte tek sayfa çizimlerle falan da yaparsın. Karanlıkta gömülüp bir şey olmuş.
Hı hı.
Herifin yarın Ö S S'si vardır ve uy- uyuyamıyordur. Ö S S demiyoruz gerçi ben yaşımı belli ettim ama Y G S mi?
<laughs> Bir şeydir. Be, be-
Üniversite sınavına girecek bir çocuğun hikayesini anlat on sayfada.
Hı hı.
Korku hikayesi olarak yaz bunu. İnanılmaz olabilir yani.
Ya illa böyle Türk bir şeyler katmak istiyorsan çok fazla mitolojimizde korkunç yaratıklar var.
Ha o da olur.
İnsanların rüyasına giren bilmem ne yapan, gulyabani falan, cart curt.
Evet evet yani.
Milyon tane vardır araştırınca bir mitolojiyi okursak. Onlarla da çok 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 dehşet hikayeler yazılabilir.
Evet. Ya işte ona dayanıp ama yani. Onu tekrar altını çizeyim.
E bir şeye dayanmak lazım. Bir temele, evet evet bir temelin olması lazım yani bir temel olması lazım.
Buna sadece dayanarak ama yani. Evet.
Ben okurken temel görmek istiyorum artık.
<laughs> Temel, temel iyi fikir ve de yaratıcılık görmek istiyoruz diye.
Yani yaratıcı değilse de eminim ki iyi yazılabilir bir Hafif yaratıcı olan bir şey vardır yani, yazılabilir.
Evet evet çok zor. Evet, kimse tepe noktasında bir şey beklemiyor yani.
Kim bilir kaç tane çok yaratıcı olmayan bağımsızı seviyoruzdur. Bağımsız hikaye yani.
Vardır oğlum şey falan var işte ne bileyim. Donny Cates'in benim okuduğum tek bağımsız şeydi işte. Buzzkill diye bir çizgi romanı var işte.
Hı.
Sadece alkol içince gücünü kazanan bir süper kahraman var ve ben alkolik olmak istemiyorum diye bırakıyor ve sonra dayak yiyor falan filan falan filan. Mesela.
Hı.
Büyük ihtimal bu herifin bir derdi yani. Alkolik bir arkadaşı olmadan, babası alkolik olmadan, kendisi alkolik olmadan herifin aklına böyle bir şeyin gelmiş olması zor.
Evet evet. Yine ve muhtemelen çevresinde öyle alkolik olan insanların da okuyunca keyif aldığı bir şeydir o.
Alırsın işte aynen. Hakikaten zor değil. O yüzden
Düşünün falan.
<laughs> evet neye bağlayacağım biliyorum ben çok gömmeden.
<laughs>
Evet.
Aklınıza ilk gelen fikri yapmayabilirsiniz gibi.
Evet. Evet. Süper kahraman yapmayabilirsiniz. Yapacaksanız biraz daha düşünebilirsiniz.
Yapmayabilirsiniz. Yine tavsiye yapmayın falan değil de yani eminim ki süper kahramanlardan daha etkileyici hikayeler bulursunuz.
Yapmaya da bilirsiniz. <laughs> Yapmayabilirsiniz. Bir de şey olarak da zor yani. Hani bağımsız bir şey yapmak daha kolay. Sürekli bağımsız diyorum çünkü hani başlangıca bağlamak ve bölüm planlıymışçasına konuşmak istediğimden yanlış olmasın.
Evet, evet.
Ya bağım ne diyordum? Unuttum ne dediğimi. Heh şöyle evet tamam. Bağım.
Çok dallandı budaklandı.
<laughs> Evet evet ben de kayboldum. Şöyle bağ, yani öyle bir şey bağımsız bir şey yapmak, süper kahraman olmayan bir şey yapmak şöyle de daha kolay. Atıyorum yirmi sayfa bir şey yapıp bitirebiliyorsun.
Evet, evet.
Yani, her, yani işte her ay çıkmasına gerek yok. Türkiye'de öyle bir şey çok zor zaten. Hani belli bir düzende yapmak, belli bir hikayeyi hani evet evet yani hikayeyi bir sürekli oturtmana gerek yok yani.
Hı hı. İşte yılda beş sayı falan çıkarabileceksin.
Ne kadar bağımsız, ne kadar tek başına durabilen bir şey yaparsan bu senin yayınlamanı, bitmiş iş çıkarmanı inanılmaz kolaylaştıracak yani.
Evet. Yani bir süper kahraman işi yayınlatmak istiyorsanız da çok zor olduğunu tahmin ediyorum şu an yayın evlerinin kabul etmesi açısından da.
Ya evet büyük ihtimal çok çiğ olacak çünkü yani.
Evet, çünkü yani nasıl bir özellik koyarsan koy, e, bu şunda vardı gibi olacak muhtemelen.
Evet ya, ya o yüzden ya komik bir şey olması lazım ya eleştirel bir şey olacak.
Eleştirel bir şey olabilir ki Boys, e, Invincible bunlar gibi insanı yani çekebilecek eleştiriler olabilir.
Invincible. Evet evet, yeni yeni fikir çünkü süper kahramanlar var ama kötüler. Yani ikisinin Boys'un da Invincible'ın da bu şekilde genelleme yapsak yaparız yani çekiciliklerini.
Hı hı.
Kötü süper kahramanlar da vardır. Kahraman olmalarına rağmen
Evet, evet.
lazım. Az düşünüp. O yüzden yani evet. Türk çizgi roman yapmak isteyen ahbaplarımız bir düşünün, taşının. O kadar. Diyeceklerim bu. Güzel freestyle bir bölüm oldu.
Hıh. Şu an alttan gelen nesil de çok fazla çizgi roman yapmak isteyen var.
Var.
Bir, bir noktada belki on beş yıl içerisinde falan yerli üretimin ben patlayacağına inanıyorum. Yani iyi çıkar, kötü çıkar, nasıl patlar bilmiyorum. Ama yani çok fazla üretim olacak gibi görüyorum yani.
Patlayabilir yani işte.
Halihazırda üretenler de daha fazla üretmeye meyilli şu an. Şu an.
Diye evet, bir de yani birileri de nispeten
Bir de karşılığını alamamaları durumu var.
ya evet ama yani karşılık vermeye çalışan yayın evleri de var gibi görünüyor şu anda. Ne kadar veriyorlardır ben en azından bilmesem de.
Evet. Yani güç, güçleri yeten.
Sıfırdan çok daha fazla evet, canı yettikçe verdiklerinde emin olduğum yayın evleri var.
Evet evet. Var. Var.
Öyle.
Güzel iç dökmeli, hafif iç dökmeli, hafif tavsiyeli tatlı bir bölüm.
Evet. Evet. Az saldırmalı.
Ne kadar az olursa o kadar iyi.
<laughs>
Instagram'dan mesaj atmayın.
Ne diyor? Hikayem var, çiz.
Şuna şuna sallamışsın. Niye niye salladın? Bahsettiğin kişi kim falan gibi.
Sevmediğimiz insanlar var, onları söylemekten çekinmiyoruz. İsim vermesek de. Çekiniyor gibi görünsek de <laughs> çekinmediğimiz insanlar var.
Evet, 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 evet.
Neyse öyle yani. Güzel bölümdü.
Güzel bölüm.
Öptük hepinizi.
İyi günler.
Bye bye.